Üç numara, sesim geliyor mu?
Sesin geliyor.
Kanki bir şey diyeceğim. Rica etsem bana en acılı gününü anlatır mısın?
Anlatayım. altı Şubat günü Hatay Havaalanı'ndaydım ben. Sonra işte deprem olduğunu hissettik. Sonra toprak boom diye kapanıyor abi gözümün önünde. Hiç gözümün önünden gitmiyor zaten. Kabus gibiydi o gün. Kardeşim aradı beni. Evde değildim ben. Kardeşim dedi ki evimiz yıkıldı, babam altında kaldı dedi. Abimgili aradım. Onlar enkazın altında kalmışlar. Onun haberini aldım. Havaalanından çıkamıyorum. Yollar patlamış, yarılmış yollar, çıkamıyorum. Neyse sonra işte e, çıktık havaalanından. Eve gittim bizim. Baktım ev ağır hasarlı. Babamgil falan babamı çıkartmışlar sonradan. Çok şükür yaşıyor. Ama abimi, yengemi falan kaybettik. E, sonra oradan işte o enkaz başında beklemek, hani sesi geliyor ama hiçbir şey yapamıyorsun. O çaresizlik, yani ellerinle kazmaya çalışıyorsun ama ı-ı, hiçbir şeyi yok. Dördüncü gün çıkarttık biz kendi imkanlarımızla abimi, yengemi, çocuklarını. Bunun da AFAD ekibi geldi bize. Sadece yaptıkları şey makinayla baktılar. Dediler ki bu binada dediler yaşayan yok ve gittiler.
Nasıl yani ya? Oradaki cenazeleri yengeni abini çıkarmadan mı gittiler?
Çıkartmadılar.
Tamam da kanki siz çıkardıktan sonra e, şikayetçi olmadınız mı onlardan?
Evet, şikayetçi olduk. Ee, ama o, oturdukları binanın altı fırındı. Fırın bizimdi. Ee, dedemi içeri aldılar. Fırın dedemin üstüneydi. Dedemi içeri aldılar. Neden biliyor musun? Adam oğlunun cenazesini e, daha bir hafta geçmemiş, daha mezarına gitmemişken e, kolon kesme veya tıraşlama ihtimali olabilir diye, sadece olabilir diye dedemi içeri aldılar. Adam daha iki gün önce çıktı. Bu da halkın gözünü boyamak için. İşte bak bu suçlu, biz bunu içeri attık demek için.
Kanki yanlış anlama, zaten halk neyin ne olduğunu biliyor da korkudan bir şey diyemiyor, biliyor musun? Hani içeri girmesinler diye. Ya böyle adaletsizliğin adaletsizliğine tüküreyim ya.